Değerli dostlar, merhabalar. Bugünkü konumuz ahşap yapılarda bakım nasıl olmalı? Evet değerli dostlar, ilk önce şunu söyleyeyim. En kolay bakımı olan ev çeşitleri doğal ahşap yapılar. Neden böyle söyledim? Çünkü biz üzerinde çok kaliteli bir boya kullanıyoruz. Özel üretiyoruz bunu. L S K boya özel üretiyor. Yapışkanlık derecesi çok yüksek. Sadece bunu dört yılla beş yıl sonra boyamanız gerekecek. Eğer isterseniz bizim ustalarımız yine çok hafif bir zımpara yaparak üzerine ve yine çok kaliteli L S K boyayla boyayacaklar. Bakın bundan ibaret. Sadece ilk bir sene biz ücretsiz olarak ara ara kontrole geleceğiz. Çünkü ahşap yapılar bir yıl boyunca oturmaya devam ediyor. yedi sekiz santim bu yapılar oturacak. Dolayısıyla ilk yılda, ilk yıl önemli. yüzde yüz olacak diye değil ama bazen pencere ve kapılarda sürtme olabilir. İlk yıl için geçerli bu. İlk yıldan sonra oturum bitiyor ve devam etmiyor değerli dostlar. Evet, ne dedik? E, betonarme evlerde hemen hemen her yıl badana yapmak gerekirken bunlara dört yılla beş yıl arası boyama gerekiyor. Aynı betonarme evler gibi ama dört beş misli daha az e, oluyor. Çünkü dört beş yılda bir e, boya gerekecek. Evet değerli dostlar, herkese sevgiler, saygılar.